Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle sizlere çok çok teşekkür etmek istiyorum. Geçtiğimiz seyahatim Rusya'ydı, Moskova'ya. Aslında planım Karadeniz sahillerini dolaşmaktı, plajlarda video çekmekti ama anlık gelişmeler oldu ve Moskova'da kalma kararı aldım. Çok güzel insanlarla tanıştım. Hepsi bana çok çok yardımcı oldu. Ve çektiğimiz videolar gerçekten güzel etkileşimler aldı. Neredeyse 100.000 görüntülenmenin üzerine ulaştım. İlk defa YouTube'dan bir ayda en fazla para kazandığım ay geçen ay oldu. Çok yüksek miktarlar değil ama cüzi miktarlar yine de fena değil. En azından tek gidiş bir bileti alabilecek bir miktar. Ve bugün yanımda görmüş olduğunuz gibi Aydın abi var. Aydın abi kanalın başından beri, kanalı açtığım ilk zamandan beri takip eden takipçilerim, abonelerim biliyorlar. Filipin videolarında. Aydın abiyle uzun süredir bir yere gidemiyoruz. O da Rusya'ya gelecekti, gelemedi. Gürcistan'a gelecekti falan. Gelemedi, böyle aksilikler oldu. O da bu süre zarfında Schengen vizesi ve Amerika vizesi aldı. Belki ben biraz daha abone sayılarımı çoğaltırsam belki bir Amerika turu yapabiliriz onunla birlikte.
Evet, olabilir.
Çünkü şu anlık vizeyi alabilmemin, Schengen ve Amerika vizesini alabilmemin tek şartı gerçekten iyi bir içerik üreticisi olduğumu kanıtlamam vize başvurusunda. Şimdi arkadaşlar asıl videomuzun konusuna gelelim. Bugün sizlerin de bildiğiniz bir ülke, benim daha önce gittiğim bir ülke, Makedonya'ya gidiyoruz. Makedonya ve Arnavutluk. Geçen sefer oraya bir proje kapsamında gitmiştim. Orada da yine çok güzel insanlarla tanışmıştım. Bizim Türk ekibiyle çok güzel videolar çekmiştik. Ayşe abla, <laughs> Ümmü abla, İrem ve Zeynep. Çok güzel bir seyahat geçirmiştik. Şimdi durağımız bugün Üsküp olacak. Makedonya'nın başkenti Üsküp'e gideceğiz. Orada bir gece konaklayacağız. Şu anda planımız o şekilde. Bir araba kiralayacağız. Ve oradan Ohrid'e geçeceğiz. Ohrid çok güzel bir yer. Ben oraya Balkanların Monaco'su diyorum. Ve Ohrid'de de bir gece kaldıktan sonra Ohrid'den Arnavutluğun Yunanistan sınırında olan bir tatil kasabasına gideceğiz. Ksamil diye. Şu anlık planımız o şekilde. Ekibimizde iki arkadaşımız daha katılacak. Şu anda saat 2'ye geliyor. Uçuşumuz saat 5'e 50 geçe. Evet arkadaşlar, şimdi biraz da Aydın abi dinleyelim. O da Schengen vizesine ve Amerika vizesine başvurdu. Şimdi beni izleyen arkadaşlarımın, takipçilerimin birçoğu da böyle gezmek isteyen insanlar. Ve umarım Aydın abinin işte bilgileri de, deneyimleri de sizlere yardımcı olacaktır. Aydın abi, nasıl şimdi Schengen vizesine başvurdun ilk sefer? İkinci defa çıktı sen. İkinci defa başvurdun değil mi?
Şimdi daha önce Schengen bölgesinde yani bulunmadığım için ilk başta bana bir aylık verdi. Hatta 20 günlük verdi.
Hı hı.
O da single verdi. İtalya'dan başvurdum ben.
Sadece single, yani İtalya giriş çıkış 20 günlük verdi. İşte Roma'ya gittim geldim. Sonrasında bir daha başvurdum Hollanda üzerinden. Yani iki farklı rezervasyon yapmıştım aslında. Biraz uzun versin diye, 6 aylık versin diye. 4 ay aralıkta iki tane farklı rezervasyon yaptım. Onları sundum. Onu yemediler. Yani sadece önümüzdeki ay için, yani bu ayın sonuyla Ağustos'un sonu arası yine bir ay verdi bana. Yine single verdi. Şimdi işte bu ayın sonunda da veya Ağustos'un ortasında bir Amsterdam'a gitmeyi düşünüyorum. O vizeyi o şekilde kullanmak istiyorum. Üçüncü de umuyorum en az 6 ay verecek. Yani dördüncü de bir yıl veriyormuş. Yani videolarda öyle söylüyorlar. Sürekli başvuracağım yani uzun alana kadar sürekli başvuracağım. Devam etmediğin sürece, devam etmezsen eğer bu sefer yine kısa veriyorlarmış yani.
Peki abi Amerika vizesi nasıl oldu?
Aradan zaman geçerse. Amerika vizesi de
Senin anlattığın kadarıyla Amerika vizesini alman çok kolay olmuş yani.
çok kolay oldu. Tek seferde aldık şansımıza.
Ve arkadaşlar Amerika vizesi belki biliyorsunuzdur 10 yıllık. Vizeye aldığınız zaman vizeniz 10 yıl geçerli. Gerçekten bayağı iyi bir şey yani.
Ya şimdi çalışma hayatınız önemli. Benim şansım biraz da şey, kurumsal bir firmada çalışıyorum. Onlar zaten hep sistemde gözüküyor. Onun avantajı vardı. İşte maaş bordroları falan, SGK hizmet dökümleri, işte E-Devlet'ten gerekli evraklar, onları falan hep kontrol ediyorlar. Ona göre uygunsa veriyorlar. Zaten ya veriyor ya vermiyor. Veriyorsa 10 yıllık veriyor. Vermiyorsa, onaylamıyorsa hiç vermiyor. O eğer onaylamazsa daha bir sene başvuramıyorsun. Bir sene sonra başvuru yapıyorsun. Bu sefer onaylarsa yine 10 yıllık veriyor. O Schengen gibi değil yani. Onun şeyi yok. Verdiği zaman 10 yıllık veriyor.
Anladık abi. Teşekkür ederiz Aydın abi bilgiler için. Umarız arkadaşlar vize almayı düşünen arkadaşlara veya işte bu konular hakkında bilgi sahibi olmak isteyen arkadaşlar, takipçilerime faydalı olur umarım.
Yani
Arkadaşlar şimdi ekibimize bahsettiğim o iki arkadaştan biri katıldı. Onu yoldan aldık. Ufuk.
Moskova'ya dedim ya.
Ufuk da bizim köylü. Annesi bizim köylü. Çocukluktan beri arkadaşımız. Onun ama bugün özel bir durum var. İlk yurt dışı seyahati olacak. Şimdi biletlerimizi yazdırdık. Kabin bagajına diyorum. Pegasus yeni bir sistem getirmiş. Artık buralarda hiçbir görevli yok. Buradan otomatik olarak yazdırıyorsunuz. Şu şekilde. Bagajınıza da etiket bu şekilde. Burada otomatik olarak okuyor ve otomatik olarak sizin bagajınızı uçuşunuza göre yönlendiriyor.
Orada alıyor galiba.
Mesela şimdi gündemde 3000 lira olması beklenen harç pullarımızı aldık 150 TL'ye. Belki de son defa aldık bu fiyata. İlk başta gündeme getirdiler 1500 TL dediler. Daha sonra 1500 TL'yi kabul ettirebilmek için bir haberler çıkardılar. Dediler ki 3000 lira olacak. Sonra 1500 liraya millete kabul ettirmeye çalışıyorlar. Çok büyük tepki oldu. Umarız fiyatlar değişmez. Bu fiyat bile pahalı. Hatta böyle bir şeyin olmaması lazım. Ben neden yurt dışına çıkıyorum diye vergi ödüyorum. Büyük saçmalık. Şimdi hemen Aydın abinin gözüne bunlar çarptı.
Aydın abi hangisinden almayı düşünüyorsun?
İnceliyoruz, bakacağız. Burada çok şirin hediyelik eşyalar var.
Abi gitmeyi beklesek. Aydın abi gitmeyi bekleseydik ya.
Gidince içeceğiz ya. Şimdi hemen içmiyoruz. Bazıları plastik ya. Bak şu plastik, şu plastik. Ne kadar ki bu?
Arkadaşlar şimdi size önemli bir bilgi daha vermek istiyorum. Havalimanlarına geldiğiniz zaman kesinlikle restoranlardan, pahalı sulardan almayın. Böyle burada bir tane banknot bulduk. Hemen kapıların yanında. Kaç numaralı kapı burası? 202A numaralı kapı. Burada 30 TL sular var. 30 TL de pahalı ama havalimanı için çok uygun bir fiyat. Evet Aydın abi bu kaçıncı ülken olacak?
Bilmiyorum, saymadım ya. Muhtemelen 10 falandır.
Ne diyorsun sen ya?
Hmm. Bu seyahatte iki ülke gezeceğimiz için.
Sıradaki durak neresi bundan sonra? Evet, bu seyahat biraz da böyle kısa bir Balkan turu gibi olacak abi.
Onu da aşmış oldum. Aynen.
Ufuk arkadaşımızın daha bugün ilk yurt dışı deneyimi.
Ufuk'la ilk seyahatimiz.
Ufuk çok heyecanlı şu anda. Evet. Evet, şu anda Makedonya'dasın.
Evet kanki.
Nasıl hissediyorsun?
Mükemmel hissediyorum arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Böyle bir his yok.
Heyecanlandın mı? Polis memurunu görünce.
Çok heyecanlandım polis memurunu görünce. Bana ters ters baktı birazcık.
Şimdi bagajlarımızı bekliyoruz. Alıp direkt kalacağımız yere geçeceğiz. Ondan sonra da buranın çok ünlü bir Yugoslavya bölgesinin Cevabi kebabı var. Aynı bizim İnegöl köfte gibi. Ondan yiyeceğiz. Çok lezzetli. Evet arkadaşlar, şimdi taksiye bindik. Normalde otobüsle gitmeyi planlamıştık ama otobüsün saatini hem vardı, biraz beklememiz gerekiyordu. Karnımız da çok acıktı. Hem de aşağı yukarı taksiyle kişi başı ödeyeceğimiz ücrete yakın bir ücretti. Taksi 20 euro. Biz de dedik taksiyle gidelim.
Şimdi şu haritadan açsana ya. Ben sana göndereyim.
Evet arkadaşlar, şimdi taksici abi de bir Türk çıktı. Arnavut kökenliymiş. Ve kökeni İstanbul Bayrampaşa'ya dayanıyormuş. Öyle söyledi. Önce İstanbul Bayrampaşa'ya dayanıyor dedi. Sonra İzmir'e dayanıyor dedi.
Baklava. Baklava.
Oo, kral baklava.
Baklava bizim.
Arkadaşlar şimdi geldik. Çok güzel bir caddeye geldik böyle. Tam burası merkezmiş. Yoldan geçerken sağ tarafta adam göster Türk çarşısı varmış. Çok meşhurmuş orası da. İşte kebapçılar, Türkiye'den bir sürü dükkan varmış. Orayı da ziyaret ederiz akşam vaktimiz olursa. Şimdi cadde şu şekilde. Hemen evimiz caddenin yanında bir apartman.
Bu akşam da Avrupa Ligi finali var. Bakalım belki o maçı da izleriz. Evet arkadaşlar, şimdi evimize vardık.
Small balcony, okay?
Bir günlük evimiz burası.
Yeah?
Yarın sabah 10'da çıkacağız.
Siz YouTuber.
Hi man, what's your name?
My name is Sveto from Macedonia, Skopje.
Sveto, you from Macedonia? Oh, that's great.
You are welcome here. Do you like?
Thank you so much. Thank you.
I think it's good apartment.
Yeah, it looks really amazing, yeah.
Yeah?
How much money one day for stay here? How much money?
Oh, 40 euro, 50 euro.
40 or 50 euro. Thank you.
For you, low price.
Love for us. Thank you.
It's okay? Do you like?
Oh, it's amazing.
Huh?
Evet arkadaşlar, 4 tane yatağımız var burada.
I think it's okay.
Sweeto, this is boiler?
It's really good.
Yes, this is the boiler.
Evet arkadaşlar, burada iki kişi de burada kalacak.
And you need to on, on, off.
Biz burada. Nasıl Ufuk?
Okay.
Mükemmel, şurası benim.
Okay.
Okay. Mudalı kanepesi.
This is for payment.
No passport. Okay.
Ah, without, yes, without password, no.
Güzel. O istemedi.
Yes.
Dur abi, geçemedim abi.
Kaç, how much?
Moment.
Kırmızı öyle yapmadık değil mi biz buraya? Yok. Tamam.
Burada bir Jägermeister bulduk.
45.
Aynen.
Yeah.
5 aldınız mı? Aldı aldı. Kaç verildi? 45.
Manzaramız da böyle.
But I don't have euro.
Euro.
Arkadaşlar şimdi üstümüzü değiştirdik. Hemen kaldığımız apartman şurası. Şurası da çok meşhur Üsküp Meydanı. Yani böyle çarşının içinden devam edeceğiz oraya doğru. Sonra bir köprüyü geçmemiz gerektiğini söyledi ev sahibi meydandan sonra. Orada çok güzel işte köfte yapan, cevabı yapan yerler var dedi. Cevabın tadına bakmak istiyoruz. Sırbistan'da tatmıştık ve çok beğenmiştik. İnanılmaz tadı. Şimdi hem böyle bir gece turu yapacağız. Daha sonra belki bir barda oturup bir şeyler içeriz. Bu akşam da 2024 Avrupa Şampiyonası'nın finali var. İspanya İngiltere karşılaşıyor. Belki onu izleriz. Belki daha hareketli böyle canlı müziğin olduğu bir yere gideriz. Bakalım akışa göre devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi meydana geldik. Burada bir abimiz mısır közlüyor. Arkadaşlar gerçekten buraları küçük Türkiye gibi düşünebilirsiniz. Yani 550 yıllık Osmanlı tarihi boyunca o kadar çok kendimizden eser bırakmışız ki burada. Bu eserler sadece fiziksel olmamış tabii ki de, mental olarak da birçok eser bırakılmış. Yani insanların yaşamı, işte sokaklar, dükkanlar, insanların sıcaklığı, her şey Türk insanına, Türkiye'ye çok yakın. O yüzden kendimizi kesinlikle hiç yabancı hissetmiyoruz burada. Harika bir köprünün üzerinden geçiyoruz, böyle nehir akıyor. Muhteşem bir görüntü var. Dağın üzerinde bir haç var. Halkbank. <laughs> Old Skopje Pazar diyor. Eski Üsküp Çarşısı. Osmanlı zamanından kalma bir çarşı. Valla şehrin ilk izlenimi güzel. Gerçekten merkezi harika. Her şey muhteşem gözüküyor. Eski Osmanlı çarşısına geldik. Gerçekten Türkiye'den hiçbir farkı yok. <laughs> Çarşı döner var. Şimdiye kadar nasıl buldun Aydın abi?
Çok iyi.
Değil mi?
Çok iyi.
Burası direkt Türkiye ya.
Ya bir saat mesafede bu kadar güzel bir yer.
Ve arkadaşlar uçak sadece 1 saat 10 dakika sürdü. Ben 1,5-2 saat falan bekliyordum ama.
Dil konusunda hiçbir şekilde zorluk çekilmez herkes.
Kesinlikle herkes Türkçe konuşuyor. Herkes biliyor.
Herkes Türkçe konuşuyor.
Neredeyse yani. Bilmeyenler de böyle çat pat biliyor diyelim. Şimdi böyle bir mekana o bahsettiğim cevabı yemeye geldik. Böyle oturduk. Aydın abi Skopsko söyledim, draft. Şeyde getiriyorlar, fıçıda getiriyorlar.
Değil.
Hı hı. Fıçı olsun abi, fark etmez. Draft, draft.
Fırça.
Draft.
Tamam. Abi su kola.
Abi.
Bir su bir de kola. Bir su bir kola.
Şimdi şöyle biralarımız geldi. Skopsko. Bunu denemiştik önceki geldiğim zaman. Gerçekten güzel bir bira. Hafif. Ufuk'un kan şekeri düştü ya. Nasıl buldun Ufuk?
Mükemmel.
Değil mi? Tek kelime daha güzel. Türkiye ile çok benzer. Sen aslında yurt dışına gelmiş gibi olmadın yani pek. Aydın abi çek bakayım birazdan. Beğenecek mi?
Ya sakız da çiğnedik, sakızın üstüne çiğnedik. Çektin Ufuk ha? Çektim ya.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün neredeyiz? Şarkıdan da anlaşılacağı üzere Balkanlardayız. Bugün Makedonya'nın başkenti Üsküp'teyiz. Arkadaşlar, bu tarz kıyaslama videolarını gerçekten sevmiyorum. Pek de paylaşmıyorum yurt dışına gittiğim zaman ama gerçekten bu kıyaslanacak derecede Türkiye'deki ürünlerle, Türkiye'deki yediğimiz yiyeceklerle kıyaslanacak derecede. Sadece şu menü, 10 tane köftemiz var, patates kızartmamız var, yanında soğanımız var, salatamız var, pidemiz var ve bir de biramız var. Tamı tamına 200 TL. Şu anda Üsküp'ün en turistik mekanlarından birindeyiz. Türk Çarşısı'ndayız. Tam merkezi bir konumda ve fiyatlar 200 TL arkadaşlar. Ben şu anda soruyorum kendi kendime ve sizin de sorgulamanızı istiyorum. Türkiye'de neden fiyatlar bu kadar fahiş? Biz neden bu kadar uygun fiyata Türkiye'de kaliteli yiyecekler yiyemiyoruz? Gerçekten tadı da muhteşem. Yerken gerçekten eti hissediyorsunuz. Makedonya'dan selamlar. Arkadaşlar günaydın. Şimdi sabah oldu. Dün gece cevabilerimizi yedik. Çok güzel bir restoranda. Çok da ucuzdu fiyatı. Dün gece yemeğimizi yedikten sonra biraz şöyle bir eski Üsküp turu yaptık. Çarşıda dolaştık. Daha sonra bir bara gittik. Barda bir şeyler içtik ve daha sonra eve geldik. Zaten çok yorgunduk. Güzelce dinlendik. Uyuduk. Çok güzel oldu bizim için de. Şimdi arkadaşlar bugün araba kiralayıp Ohrid'e gideceğiz. Ohrid'de bir gün kaldıktan sonra asıl noktamız olan Ksamil'e geçeceğiz. Ve çok güzel bir yolculuk bekliyor bize. Eminim ki çok güzel geçecek yani. 4 kişiyiz. Bir arkadaş daha gelecek. 5 kişi olacağız. Yolculuğumuz Ksamil'e doğru. Sizin için böyle bir bilgilendirme videosu çekmek için hem de böyle bir vlog olsun diye çektim. İşte havalimanından <laughs> geldik. Havalimanından başladık. Üsküp'e geldik. Biraz dolaştık. Ve şimdi videoyu burada bitiriyorum. Çok güzel videolar gelecek. Ohrid'de de arkadaşlarım var. Onlarla da buluşabilirsek, müsaitlerse güzel videolar yapacağız. Ve bakalım Ksamil'de bizi neler bekliyor olacak. Ksamil şu anda bizim için büyülü ve ne çıkacağı belli olmayan bir şey. Sürpriz yumurta gibi. Her şey olabilir. Çok güzel bir tatil destinasyonu. Tam Yunanistan'ın sınırında. Umarım ki orada da çok güzel insanlarla tanışacağız. Arkadaşlar beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın.